Merhaba arkadaşlar. Bugün Angry Neighbor'da süper etkinlik yapacağız. Bugün gerçek hayatmış gibi yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi hiç normal konuşmuyorum. Biraz kısıyorum. Taşındım. Aa, bu karşı komşu niye böyle yapmış? Çok yavaşım. Biraz hızlanayım bari ya. Ana! Bu komşu niye evine tahta çakmış? Dur bakayım. Bu ne ya? Buraya biri taşınmış. Ana! Burada bir farklı bir komşu yokmuştu ya. Bir tane böyle Ahmet amca vardı. Bu nereye gitti ya? Ahmet amca. Ana! Bu her yere tahta çakmış. Ahmet amca gitmeden önce sanırım her yere bir tahta çaktı böyle. Bu arada Ahmet ismini kafadan uydurdum ha, haberiniz olsun. Ana! Yukarı bir tane kapı yerleştirmiş. Eskiden bu oda yoktu. Orada ne var? Ve buradaki oda da yoktu. Orada bir şey var. Ana. Arka kapıyı da kapatmış. Her yeri kapatmış. Aa, ben de buraya taşındım diyordum. Eskiden burada komşu oturuyordu başka. Ben bu mahalleye çok rahatsız oldum. Sonra belki rahatsızlık düzelmiştir diye buraya tekrardan geldim. Bir baktım komşu taşınmış. Herhalde ben gidince o da gitti. Ana. Aa! Ben evime tahta çakmıştım ya, kilitler de daha duruyormuş ha. O kilitler paslanmış. Ama ile biraz uğraşırsam sökülür. Aa, ben canım hamburgerimi de burada unutmuşum. Bu kurumuştur ki. O kurumuş bu. Elimle bir baktım böyle. Elim acıyor yani. Eşyalarımı bari içeri atayım. Bu ne ya? Dışarıda kalmasınlar. Sonra gider. Bu yeni komşunun da niyeti kötüye benziyordu. Hem de ben bunu taşındığımda görmüştüm. Ben böyle gece böyle pencereden falan bakıyordum. İzledim adamı. Ay, penceremi kırdım ya. Parayı hem veremeyeceğim. Hem de benim param yok ki. Ben parasız geldim buraya. Ücretsiz aldım. Zaten ezik bir ev olduğu için ücretsiz. Neyse. Camlarım kırılmaz inşallah. Ve bu yatak odası camımı kim kırmış? Hem de buraya ilk ben taşındım. Buraya ben kırmadığıma eminim. Kesin ben burada değilken buraya hırsız girdi. Neyse ya, bir eşyalarımı içeri taşıyayım. Zaten komşu da evin dekorlarını değiştirmiş herhalde bu yeni gelen komşu. Yeni gelen komşu da bayağı kızgına benziyordu herhalde. Biri bir şey mi yaptı acaba ya? Ama tipi kötü. Hem de zaten ben tipi kötü ama kendisi de kötü. Ben biliyorum. Gece böyle camdaydım. Böyle camdan izliyordum komşuyu. Camdan izlerken böyle birden baktım garaj açıldı. Ben de diyorum bu garajda ne var? İçine böyle siyah siyah poşetler vardı. Bir şeyler vardı çok kötü.
Ödüm koptu. Acaba bu banka soygunu mu dedim. İçin böyle deste deste para çıktı içinden. Ay. O neydi öyle ya? Zaten o evde Ahmet amca yaşıyordu. Ahmet amca nereye gitti ya? Ben küçücük bir çocuk buradayım. Ama annem ve babam yok. Zaten onlar kaybolmuşlar büyük birkaç yıl önce. Herhalde annemle babam kendi başının çarelerine bakıyordur. Ben artık 10 yaşındayım, 11 yaşındayım. Ay pencerem de kırıldı. Hadi gidelim bu komşunun evine. Biraz korkuyorum gitmeye de, belki niyeti kötüdür. Televizyonu açmış.
We were in the car and all of a sudden the water started rising up. We had no other choice but get out of the car and hang on to the tree.
Şöyle bir tipine bakıyorum.
We were holding on into branches.
We were standing on top of the car and there was no tree, nothing around us. And they were lucky actually.
Şu elimi bir uzatayım. Kapattım. Evin dekorlarını değiştirmiş. Normalde koltuk burada değil. Tamam. Kapattım burayı. Heh. Heh. Aa. O ne lan? Ben oraya bir kırmızı küp bırakmıştım. Doğru. He, tamam. Kilit de zaten burada. Hep bu kapıyı hep gizli tutarım. Bu kapıyı benden başka kimse bilemez. Eskiden annem bile bilemezdi bu kapıyı. Annemden bile gizli saklardım. Hiç bu odaya sokmazdım. Bu odada tadilat var diye. Ay, sandalyeye aldım. Acaba komşunun kafasına mı atsam? Banka soyguncu. Bütün sırlarını ortaya çıkaracağım senin komşu. Merak etme sen. Bu senin sonun olacak. Hem de büyük bir sonun olacak. Zaten bu kapımı kapatmıyorum. Direkt bunu kapatayım. Ama keşke kilidi sökmeseydim. Camdan girseydim içeri. Bu ne yapıyor acaba şu anda? Uyuyor mu? Aa, uyuyor. Acaba girsem mi evine? Hazır uyuyorken. Neyse, komşu beni fark etmeden bir izleyeyim onu. Bakalım bir şey yapıyor mu gizli gizli. Kesin uyandı şimdi.
Kesin gizli bir şey var. Çık yukarısına. Dur bakayım. Çekil. Ay ödümü kopardı araba ya. Neyse ki aynaya tutundum. Acaba bu komşu ne yapıyor? Aa, uyuyor. Aa, bir dakika. Şunu kır kaç. Şunu kır kaç. Heh. Tamam, o televizyon izlemeye gitsin. Daha uyuyor. Ay bu nasıl bir komşu ya? Ay <laughs> komşu geliyor. Sakın beni takip etme. Hayır, o anahtarı açma. Açacağım. Ha ha ha. Ha, elimde hareket etmiyor ki yakalayayım seni. Seni yakalayacağım, kasaya kilitleyeceğim. Orada kalacaksın ömür boyu. He he, çok beklersin komşu. Anca anca. Hadi. Ah, yine geliyor. Bu komşu başıma bela oldu ya.
Ay yine geliyor. Peşimi bırak. Ellerim çalışmıyor. Yıllar önce elim bozuldu. O yüzden seni sadece kovalayacağım. Ha. Git peşimden ya. Amca git peşimden ya. Kötü bir adamsın sen, biliyorum. Sen gittin banka soydun değil mi? Hayır. Öyle bir şey yok. Yalan atma. Ah şimdi senin... Demek gizli sırrın buydu ha. Komşu. Ah! Rezil oldum. Hayır. Ya kovalama beni, kovalama kovalama. Peşimi bırak. Evine gitti. Evinde de mi yok? Oo. Yaptığına bak. Hayır, bana araba çarptı. Ah, komşu araba çarptı. Komşu gitti. Komşu öldü şu an. Komşu zaten kötü niyetliydi. Belki de hapse götürdü araba. Aa, içinde komşuyu gördüm. Oh. Biraz hızlandık. Bir gideyim de bütün komşulara söyleyeyim bunu. Aa, araba beni eziyordu az daha. Allah'tan tutunuyorum da bir yerlere eziyordu. Tık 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 komşu. Oğlum sen geri mi döndün mahalleye? Evet teyzeciğim geri döndüm. Siz onu boş verin de. Ne oldu? Önemli bir haber mi? Evet önemli bir haber. Hem de son derece. Bu komşu var ya, bu sinirli. Evet. Evinin tipi de çok çirkin. Öyle deme. Evi güzel ama. Onun gizli kapısı varmış bir tane. Ya öyle mi? Hiç bilmiyordum. Ben gidip öbür komşulara söylerim. Sen hiç yorulma. Sen evine git dinlen. Tamam teyzeciğim, görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar olsun. Böyle gerçek hayatmış gibi çektim. Böyle olsun istedim. O zaman arkadaşlar ne olsun? Videoya like gelsin. Like atın, abone olun. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.